Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bu oyunu beğendiyseniz yorumlara yazın. Görüşürüz, bay bay.
Evet, şimdi oyunumuza başlayalım mı Aden?
Oyunumuzu başlayalım tabii ki de.
Hadi bakalım, ne oynayacağız bugün?
Bugün ben bir de birlikte çocuklar. Bye.
Bakalım. Aa, burada bir köpekçik var. Bu köpekçiğin ismi ne Aden?
Oh, oh. Nene.
Nene.
Evet.
Nene bir köpek. Aa, Barbie'ler de burada parti için bekliyorlar galiba.
Papiş.
Merhaba Barbie'ler.
Ay, adı ismi de Akop. Hadi, hadi, alo, on, off, off.
Evet.
Bak.
Burada da aa, burada da misafirleri varmış. Karavanlarını da yanlarına almışlar. Vay canına.
Anne bu ismi hepsi.
Bir üzüm partisi mi bu?
Evet.
İnanmıyorum, çok güzel.
Ye hadi ye ye ye.
Köpekçik mi yiyecek onu?
Evet.
Ee, Maya ne yiyecek peki?
Ay, baba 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 köfte köfte yok köfte. Sipariş ettim gelsin yesin Maya.
Köfteyi sipariş ettin. Hmm, peki tamam o zaman. En güzel yerden sipariş ettin değil mi?
Evet, marketler.
Harikasın. Bravo sana. Çak. <laughs> Evet. Bu arkadaşlar bugün ne yapacaklar Aden?
Şey, köfte, patates, hamburger, köfte yapacaklar.
Evet.
Ee, bugün arabalarımız gelecek.
Arabalarınız gelecek. Vay canına.
Burada çocuklar var.
Çocuklar arabayla mı gidiyorlar?
Evet, bak.
Arabayı anneleri mi kullanıyor, babaları mı kullanıyor? Aa, çok tatlı bir çocukmuş o. O çocuğun ismi ne?
Ee, Maya.
Ama Maya diğeri değil miydi?
Bu ismi Çece. Bu ismi Çece, bu ismi Mada. Bu ismi Çece.
Çece ve Maya.
Evet, e, Çece. Bu ismi Çece, bu ismi de Eke.
Çece ile Eke. Tamam.
Şimdi bu Çece, bu da Eke.
Çece ve Eke. Çece ve Eke ile oyun oynuyoruz şu anda.
Hadi bastırdım anne.
Başlayalım. Hadi bakalım. Neredesin Çece? Neredesin Çece? Seni bekliyorum.
Buradayım. Anneciğim, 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 çocuklarım nerede?
Çocuklarım nerede? Hadi artık Çece, Eke, hadi sizi bekliyorum kızım.
Aa, orada yatıyorlar, partiyi bekliyorlar.
Parti hazır. Hadi gelin. Hep birlikte dans edelim.
Aa, Tamam, o zaman burada şey olabilir.
Hadi Çececiğim, seni bekliyorum kızım.
Ama burada suyu atıyor da bekle.
Ah arkadaşlar, Çece ile Eke'yi arıyorum. Bir türlü bulamıyorum. Siz gördünüz mü acaba?
Ha.
Her yere baktım ama hiçbir yerde yok. Ah Çece, ah Eke, benim bu kızlarım ne kadar yaramaz.
Ay, burada da.
Neredeler?
Burada da bak.
Aa, hayvan dostlarımız ve küçük minnak bir oğlan çocuğumuz varmış burada.
Bak.
Aa, düşürdüm çocuğu.
Aa, hasta.
Kaldırın. Çabuk onu kaldırın. Hasta oldu. Ambulansı getirin çabuk.
Burada ben baba ben bu babamı koymuştum. Baba baba babam topu oynarken ayağı vurmuştu.
Evet.
Sonra bir düşmüş ben diye.
Evet.
Sonra şey olmuş. Ne düşeyim?
Düşün.
Bak, abim vurdu bir yaş.
Evet.
Orada bir demir var. Orayı vurdu.
Evet. Demir var. Ayağını mı kırdı yoksa?
Ayağı kırdı.
Hii, İnanmıyorum.
Ona
Babanın ayağı çok kötü olmalı. O ambulansla mı taşıdın babanın ayağını?
evet ama sos sığmıyordu.
<laughs> Sığmıyor. Peki tamam.
Ay, burada çocuk yatmıyor.
Öyle mi?
Evet.
Kim yatıyor orada?
Burada, burada kimse yatamaz artık. Burası çünkü yatak kıyıldı buradaki.
Öyle mi? Hadi o zaman karavanımıza atlayıp gidelim. Hey, ben karavanı kullanıyorum. Yaşasın. Çok güzel bir karavan.
Ama öyle koyamayacak. Böyle koyacak o.
Nasıl kullanacak? Hadi göster bakalım.
Böyle, böyle.
Hmm. Karavanın üzerinde mi gidecek? Arkadaşım. Arkadaşım neredesin?
Buradayım.
Arkadaşımı gördünüz mü? Çok güzel kahverengi saçları var. Esmer bir teni var. Çok güzel bir arkadaşım. Onu gördünüz mü? Hı?
Gördüm ben, gördüm burada. Aa, arkadaşım.
Aa, arkadaşım demek buradasın.
Hadi gel. Oh.
Nasılsın? Hadi gel bir sarılalım. Seni çok özledim.
Aa, geldim mesaj.
Hadi sarılalım arkadaşım.
Ay ay ay.
Ay ay ay. Ne zamandan beri görüşememiştik. Mua, mua. Arkadaşım, birlikte alışverişe mi gitsek acaba?
E, ama çocuk hasta oldu biraz bekle.
Ah, senin çocuğun mu hasta oldu?
E, şey çocuğu hasta oldu.
Benim çocuğum mu hasta oldu? İnanmıyorum. Arkadaşlar duydunuz mu? Benim çocuğum hasta olmuş ve benim haberim yok. <laughs>
Tamam tamam, çocuğu hemen doktora götürdüm. Bu biraz Tamir edecek.
Öyle mi? Peki, tamam.
Sen sen ayımı sıkı, tamam mı?
Tamam. Sen doktor musun?
Baba baba ben doktorum tabii ki de. Merhaba.
Merhaba doktor hanım.
Merhaba, testim memnun oldum.
Ben de memnun oldum. Çok iyi bir doktorsunuz galiba. İyi bir doktor musunuz?
Evet.
Hmm, çocuk doktorusunuz galiba.
Evet, biz çocuk doktoruz. Bak burada neler var.
Aa, orada Elsa, Anna, Olaf var. Vay canına, ne kadar güzeller.
Burada Olaf var. Burada da Anna var. Burada da Elsa var.
Evet, çok mu seviyorsunuz?
Çocuktayım, çocuktayım. Gelin.
Anne, anne. <gasps> Ne oldu?
Ne oldu?
Ne oldu? Aa, çocuklar kayboldu.
Ay ay çocuklar. Burada da orada.
Neredesiniz? Neredeler?
Burada da bak.
Ah, çocuklar buradalar mı?
Evet.
Hmm, merhaba çocuklar. Ay ben de birazcık uyumuştum. İçim geçmiş burada. <laughs> Ne kadar da iyi geldi bu kısa uyku bana. Aa, merhaba. Çok tatlı bir köpek. Ne kadar da tatlı.
<laughs> Şimdi şimdi seviyor tanrısıyı.
Evet, seviyorum. Çok severim ben köpüşleri.
<laughs> Kimi şişe dayayım mı?
Evet, bana da lütfen bir tane köpek. Ama köpekleri almayalım, sahiplenelim.
Tamam, peki sahip değilim. İstersen bu köpeği seveyim. Baba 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 Yasi'ye gidelim, olur mu?
Olur.
Hadi gel.
Hadi.
Gel.
Yani ben sahipleniyorum artık bunu, öyle mi?
Evet, sen sahipsin.
Yaşasın, çok teşekkür ederim.
Maması, maması, maması hemen, maması hemen sustu, tamam mı? Sonra oya besleyip mama yedi, tamam mı?
Tabii ki. Onu asla aç bırakmam, merak etme.
Çocuklar bana yardım ettiği zaman sonra, köpek aydığı zaman sonra, tamam mı?
Tamam. Aden.
Ne?
Doktor Aden. Benim de birazcık karnım ağrıyor.
Ya kaldım ağrıyor.
Evet Doktor Aden.
Benim omurasım var.
Ambulansın mı var?
Evet, buradan sığıyor musun bakalım bir. Ay, ayakları dışarıya atıyor.
Evet, ayaklarım birazcık dışarıda kalıyor ama gidebilirim yine de Doktor Aden.
Aa, yaşasın. Beni hemen yetiştiriyorlar hastaneye. Çok karnım ağrıyor. Çok karnım ağrıyor.
Geldik, geldik. Geldik.
Yaşasın.
Aa, aa, acaba? Baba, baba, hepsi. Karnım ağrıyor da. Şey yapacağım da. Ay. Tamam. Değil. Anne şimdi bu hasta, bu, bu, bu hasta olmuş. Oy doktor git bu hemşire.
Evet.
Oraya böyle yapacak.
Hı hı.
Şimdi muayene edecek.
Tamam.
Hemen, hemen diyorsun gideyim. Hasta olmuş çocuk.
Tamam, hemen getiriyoruz.
Tuttuk veriyor. Tuttuk yiyorsun.
Anlamadık sizi.
Tuttuk tuttuk.
Düttük nedir?
Tuttuk kitabı atacağız da öyle diyorum.
Hmm, anlamadık.
Hamurlar diyorum, hamurlar. Bu hamurlar.
Merhaba köpekçik. Ne kadar da güzelsin.
Öyle bir <laughs>
Aa, o da nedir?
sertleşmiş bu hamur.
Öyle mi?
Evet. Kocaman.
Kocaman.
Çocuğu hemen köpeği uyandıramayayım.
İnanmıyorum. Tamam, peki.
Şişesi soyur. Hayır.
Arkadaşlar, sizce de bu hamur biraz değişik değil mi?
Değişik. Değişik bu hamur.
Hem rengi hem içerisinde bir şeyler var sanki hamurun Aden.
Bak ne var?
Acaba hamurun içinden ne çıkacak?
Bak.
Çok merak ettim.
Toka var, toka.
Toka mı var?
Evet.
Nasıl yani? Hamurun içinde tokanın ne işi var?
Evet, eya oldu, eya.
Ela koydu. Aa.
Yayamaz mı eya, yayamaz.
Yaramaz bu Ela. <laughs>
Ay hadi.
Aldım. Bu tokayı çıkarmaya ne dersiniz?
Tamam değil mi bu oyunu mu?
Çıktı mı?
Çıkış, çıkacağım şimdi. Bu tut
Tuttum.
çıkacağım. Aa, pis olmuş.
Aa evet, pis olmuş.
İçine toka giymiş.
İçinde bir sürü toka var sanki bu hamurun arkadaşlar.
E, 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 biraz koyu. Bu da koyu hamuru. Bak burada da hamurlar, burada da değişik toka da var. Çıkarmayalım.
Evet, bir sürü toka var içinde, çıkarmayalım.
Baba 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 ben çocuklara şey yapacağım. Piyan. Peki aşkım oldu. Hadi başlayalım çıkalım.
Bahçeye mi çıkalım?
Evet.
Ama bizim bahçemiz yok. Ah! <laughs>
Bahçemiz mi yok bizim?
Evet.
Anne.
Efendim.
Anne, ben arkadaşlara soracağım. Arkadaşlar. Neredesiniz siz?
Hepsi şu anda seni izliyor.
Ay. Arkadaşlar markete gitti oraya bir.